Niue, Polinezya ada öbeği içerisinde Büyük Okyanus'un güneyinde yer alan, kendi kendini yöneten ancak Yeni Zelanda ile ilişkili devlet statüsünde olan Okyanusya ada ülkesidir. Ülkenin başkenti Alofi'dir. Adanın ilk olarak 10. yüzyılda Samoa'dan gelen Polinezyalı kayıkçılar tarafından keşfedilerek yerleşime açıldığı tahmin edilmektedir. Samoalıların ardından 16. yüzyılda Tonga'dan gelen yerleşimciler de adanın diğer yerleşimci gruplarını oluşturmuştur. 1774 yılında adayı keşfeden ilk Avrupalı olan James Cook, adaya ilk olarak Vahşi Ada anlamına gelen Savage Island ismini vermiştir. Cook'un bu ismi vermesinde adayı keşfettikten sonra 3 kez adaya çıkmayı denemesine rağmen adaya ayak basmasına izin vermeyen yerlilerin üzerinde kan benzeri boyaların olması önemli bir etken olmuştur. Bu isim uzun süre kullanılsa da Avrupalılar zaman içerisinde yerlilerin kullandığı isim olan Niue ismini kullanmaya başlamıştır. Niue ismindeki Niu Hindistan cevizi anlamına, E eki ise işte, gör anlamlarına gelmektedir. Niue işte Hindistan cevizi anlamında kullanılmaktadır. Aktarılanlara göre adaya ilk yerleşen Polinezya kaşifleri suda yüzen bir Hindistan cevizi gördüklerinde karaya yaklaştıklarını anlayabiliyorlardı. Niue'de yaşayanlar Yeni Zelanda yasalarına göre Yeni Zelanda vatandaşı kabul edilmektedir. Ülke nüfusu 1689 kişidir. Yeni Zelanda'ya yaşanan göçün de etkisiyle Niue nüfusu 1966 yılına göre yarı yarıya düşmüştür. Ülkede nüfusun yıllık artış oranı göçlerin de etkisiyle %-0,03 düzeyindedir. Ada nüfusunun %67'si Niueli, %13'ü kısmen Niueli olup geriye kalan %20'si ise diğer etnik gruplara mensuptur. Bu verilere göre söz konusu %20 diğer etnik grubun %12'si Avrupa ve Asya kökenli, %8'i ise diğer Okyanusya ada ülkeleri kökenlidir. 1846 yılında adaya gelen Britanyalı misyonerler adada bulunan yerli halkı Hristiyan dinine mensup yapmışlardır. Bunun sonucunda günümüz ada nüfusunun %96'sı Hristiyan, %3'ü dinsiz ve geriye kalan %1'i diğer dini inanışları benimsemektedir. Ada ülkesinin iki resmi dili İngilizce ve Niue'cedir. Niue yaklaşık 21 kilometre uzunluğunda ve 18 kilometre genişliğine sahip olan sönmüş bir volkanın uç kısmıdır. Niue adası sahip olduğu 260 kilometre karelik alan ile yükselmiş bir mercan adasıdır. Adanın iç kısımları genelde düzdür ve deniz seviyesinden 68 metre yüksekliktedir. Adanın sahip olduğu yüz ölçümünün %80'i tarımsal faaliyetlere uygundur. Adanın kalan kısmı ise çoğunlukla tropikal ormanlar ile kaplıdır. Kıyı kesimleri çok engebeli olup birçok mağara ve kanyon bulunmaktadır. Adanın münhasır ekonomik bölgesi toplam 320 bin kilometre karedir. Niue münhasır ekonomik bölgesi sınırlarını Cook Adaları ve Amerikan Samoası ile karşılıklı anlaşmalar ile belirlemiş olup Tonga ile bu yönde görüşmelerini sürdürmektedir. Ada ülkesinin münhasır ekonomik bölgesi içerisinde hiçbir karasal alanı bulunmayan 3 adet mercan resifi de bulunmaktadır.
Niue kıyılarında yaşayan ve dönem dönem karaya da çıkan ve sadece bu adada gözlemlenebilen Katuali deniz yılanı adanın endemik hayvan türünün başında gelir. Palmiye yengeci ve Cenobitida adada gözlemlenebilecek diğer hayvan türlerindendir. Adanın bir diğer endemik türü ise Nakaduba kelebeğidir. Adanın açıklarında kambur balina gözlemlenebilmekte olup Niue bu tür balinalar ile birkaç ay dahi olsa birlikte yüzmenin yasal olduğu nadir noktalardan biri konumundadır. Niue'nin ekonomisi adanın küçük nüfusu ve coğrafi izolasyonu nedeniyle sınırlıdır. Sürdürülebilir ekonomik büyüme için çeşitli zorluklarla karşılaşılmaktadır. Ülkenin ekonomisi genellikle tarım ve balıkçılık faaliyetlerine dayanır. Taro, Hindistan cevizi, muz ve tropikal meyveler gibi ürünler yetiştirilmektedir. Ayrıca Hindistan cevizi üretimi ve işlenmesi Niue ekonomisi için oldukça önemlidir. Hindistan cevizi ürünleri yağ üretimi gibi farklı alanlarda kullanılmaktadır. Turizm ülke ekonomisinin diğer bir önemli bileşenidir. Ada doğal güzellikleri, sakin atmosferi ve dalış olanaklarıyla turistleri çekmektedir. Ancak ülkenin küçük nüfusu ve ulaşım zorlukları turizmin potansiyelini sınırlamaktadır. Ülkede Yeni Zelanda doları resmi para birimi olarak kullanılmaktadır. Ayrıca Yeni Zelanda ile serbest ilişkilere sahiptir ve Yeni Zelanda dış ilişkiler ve savunma konularında Niue'ye yardım etmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.